Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melkayr. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Brawl Stars oynayacağız.
Ben Mustafa.
Ben Melih.
Güney.
Ben Emre.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi benim ana hesabım bu. Böyle bayağı bir karakter var.
Bizim
O zaman hadi geçelim arkadaşlar.
Baya.
bu on dört bin kupa nerede oldu?
E, gidelim.
Kaç gün önce oldu Mustafa?
Hadi başlıyoruz.
Benim en iyi oynadığım karakter hangisi?
Abi. Aha yeni gelen karakter.
Leo.
Leon.
Hı.
Leon. Lan. Lan Leon.
Arkadaşlar bakalım V S atacağız aramızda dostluk maçında. Bakalım kim yenecek.
İnşallah çökmez oyun.
Yani kimin yeneceği belli de.
Ben kaldım.
Kimin?
Abi yanımdasın.
Ben.
Bö.
Ama benim oyunum kasıyor.
Benim de.
Aldım mı? Hadi alayım.
Arkadaşlar benim oyunum kasıyordu. O ara ben de kamera bakıyordum o yüzden. Öldüm ben.
Abim dördüncü.
Evet arkadaşlar şimdi onların maçının bitmesini bekliyoruz. Hatta ben izleyeyim onları.
Beni izle abi. Ben seni aldım çünkü. Elim kayıyor. Şu çalıya atayım.
Evet. Şimdi Emre'yi izliyoruz.
Emre çok kötü oynuyor. Onu izleme abi.
Abim donmuş.
Mustafa ölüyor.
<laughs>
Abim donmuş da ben onu öldürdüm.
<laughs> Sen bekliyorsun.
Bu şey yapacaktım ya.
Emre ile biz kaldık.
Donmuş. Hani don
Emre bakma bana.
Numarası yapıyor bende.
hani donmuş numarası yapıp gelini dövecektim de.
<laughs>
Ben Emre bir dedi şey dedi ya abi donmuş dedi. Ben ona baktım bir baktım ölmüşüm.
Emre Güney ortada.
Abi söyleme yerimi.
Aa göz göründü ki. Yedi yüküm var.
O kadar o kadar böyle koyu yeşil arasında yeşil. <laughs> Açık yeşil de.
Hayır.
Evet bakalım şimdi kardeşimle Emre'nin arasında bir çatışma dönüyor bakalım.
Yedi yüküm var da. Canım az. Canım az.
Evet arkadaşlar bekliyoruz şimdi bakalım kim yenecek. Hala bitiremediler bir maçlarını.
Kaç kaç.
Evet ya. Ne oldu?
Hadi be.
<laughs>
Evet
Kim yendi ya?
Güney yendi.
kazanan Güney.
Bu sefer de ben yendim.
Dur ben çıkayım bir daha geleyim. Nasıl olmuyor?
Çıksana.
<laughs>
Çıksana.
Temas yok.
Amacın ne, çık.
Güney çık gir.
<laughs> Amacın ne dur?
Evet arkadaşlar şimdi Güney'in oyun gitti. Güney seni atmak zorundayım.
Hmm.
Seni attım maalesef.
Tamam tamam geldim.
Evet tamam. Tamamdır, Güney geldi.
Ben dışarıda oynayacağım.
Bence de arkadaşlar Güney içeri gitsin.
Ben dışarıda hem taklarım.
Emre gelebilirsin.
Görüşürüz.
Şarjı az olduğu için.
Aynen. Alın be.
Güney kabul et.
Ben içeride.
Evet arkadaşlar şimdi e, üçümüz buradayız ama Güney de içeride.
Üç bir saat. Evet.
Güney de içeride oynayacak.
Şarjı olmadığı için.
Hem de internet çekmediği için. Arkadaşlar ben de değişik bir seçim yapacağım. Bak bana.
Ben de bari değişik bir şey. Ben ne alsam?
Onu da göreceğiz zaten.
Benim her şeyi.
Şimdi.
Bakmayın da. Arkadaşlar ben kapattım. Siz sadece siz görüyorsunuz sadece. Ben kapattım.
Baksana benimki bitti.
Emre hazır ver bana.
İki saattir girin diye bağırıyorum.
Burak'ın pesi alsam var ya.
Girsenize.
Giriyoruz giriyoruz.
Emre hazırla bir tek sensin.
Burak'ın pesi alsam.
Şöyle zaten görecekler. Vay Emre, yan yana doğduk. Arkadaşlar ben Nani'yi seçtim.
La. Yapma Güney. Oh, Güney çok fena saldırı yaptı ya.
Arkadaşlar ben şöyle sakin sakin yük toplamayayım, yük toplayayım demeyeyim çünkü birazdan Mustafa bana saldırıyor.
Ha, Elif buymuş.
Saldırıyor dedim çünkü.
Hayır. Hayır. Güney beni. Ha, Güney öldü.
Güney öldü arkadaşlar, aramızdan
Galiba aynen.
Arkadaşlar böyle yapmamın sebebi internet böyle daha iyi çekiyor.
çekilen. Gel lan buraya.
Kim serildi? Beni birisi aldı.
Of ya.
Ben öldürdüm seni.
Melih de beni aldı.
Arkadaşlar şimdi biraz canımın dolmasını bekliyorum.
Tamam neyse. Tamam.
Emre ile ikimiz kaldık sadece. Belki ben yenilebilirim çünkü kameraya konuşmam gerek.
Evet arkadaşlar.
Ben öldürdüm. Buraya.
Onu sekiz yüklü arkadaş.
Arkadaşlar şu an sekiz yüke beş yük gibi Terminator'a, amatöre Terminator gibi dalıyorlar.
Ama alabilirsin.
<laughs> Ne diyor Mustafa?
<laughs> Amatöre termin, Terminator gibi dalıyorlar.
Bakayım Emre.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi çok zor.
Şurada iki yük var.
Ortada ortada. Emre ortada.
Bak şurada iki yük var.
Neresinde? Şu tarafta.
Ay gel ya geldi.
Arkadaşlar.
Şurada iki yük var.
Çıkasın.
Hayır.
Ulti açtım.
Arkadaşlar. Ulti açarsan donarsın.
Gidiyorum.
O seni döver.
Işınlan abi ona.
Ya şunlandı ya.
Aa, çok iyi.
Arkadaşlar ultisi boşa gitti.
Mükemmel harekat.
Harika.
Harekat.
Ve arkadaşlar aynı
Geber. Gel.
Oo, kim? İkisi kim?
anda öldü.
Kim?
Kim?
Benim, benim.
Ay.
Aa nasıl?
Ben.
Bir güney oluyor, bir bu oluyor.
Hadi.
Biz niye olamıyoruz?
Arkadaşlar berabere kalmıştık ve ben yendim.
Ama arkadaşlar bir de şu tarafından bakalım. Ben sonuncu olmadım.
Hadi açıl.
Ben son
Arkadaşlar olmadı ya.
Bir dakika benimki açılmadı.
ben sonuncu olmadım.
Ha açıldı.
Arkadaşlar ışınımı değiştireceğim ben. Kötü bir karakter.
Ben
Ama seninki bu full şey ya.
Sadece şey ya. Bir tane aksesuar var. Dondurucu. Aa bak ben yine aynı karakterin biraz daha aynısı gibi. Aksesuarları aynı ama. Hatta dur ya ben de aynı karakteri seçeceğim, değiştir.
Shelly mi?
ben oyuncumu bulamıyorum. Buldum. Bu karakterlerde yenilirseniz ben size ne diyeyim?
Buldum ki ne seçtim. Frank.
Ben kardeşim bilmem mi? Yenileceksiniz bunda. Sonra başka şey iki iki savaş topu oynayalım mı?
Yani, yani siz de Shelly deyip geçmeyin, çok iyi. Daha demin Nani'yi tek aldın.
Kim Frank aldı? Aha Melih. Vah!
Lan oğlum.
Aha Güney. Vallahi da Güney.
Melih git.
Gördüm Mustafa sen öldün. Lan kutuya ne vuruyorsun salak?
Güney gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar benimki kutuya vuruyor da. Neyse neyse.
Ucuz kurtuldum arkadaşlar.
Geliyorum. Seni bırakmayacağım.
Hayır.
Pahalı kurtuldum. Beni bırak. Bir vursa ben gideceğim.
Gel lan.
Allah.
İki vuruşluk hakkım var Mustafa. Niye o kadar kötü karakter seçtin ki?
Güney beni bırakmıyor. Beni burada kıstırdı. Hayır geldi.
Arkadaşlar ölüyorum.
Oh!
Oy.
Güney'i getirdim. Güney gitti. Güney gitti.
Dal dal. Kıstıralım kıstıralım.
Kıstıralım mı?
Gel Emre'yi kıstıralım.
Gel senden o ulti doldurayım ben.
Hayır.
Tamamdır.
Oh!
Ben de doldurayım dur. Öldürmem merak etme. Çok canım var senin.
Acaba Emre nerede merak ediyorum.
Bu çimende. Anam burada.
Hayır. Ya. Ya.
Lan senin taretin bana. Ananı hayvan gibi vuruyor lan.
Ul Ultisi beni aldı.
Benim taretim.
Hayır.
Arkadaşlar.
En,
Yes!
Arkadaşlar öldüm ya.
Yes!
en azından üçüncü olduk.
Çok iyi oynadım.
En azından ikinci olduk.
Arkadaşlar mükemmel oynadım ya.
Ben de üçüncü.
Arkadaşlar şimdi e, savaş topuna geçiyoruz.
Evet.
Savaş topunda beni yenemezsin.
Süper sardım.
Ben Melih, siz ikiniz.
Hı, ben de Güney.
Aynen. Ben
Güney de.
Arkadaşlar.
Güney de ben ne alırsam bak bir öncekinden ne alırsam kazanırsam Güney de onu alıyor ya.
Melih ikimiz takımız ya, ben neyi alayım? Zaten ikimiz takımız.
Arkadaşlar şimdi.
Hiç bakmıyorum ha ben. Hiç bakmıyorum.
Hadi hazır.
Yani hile mile demeyin. Hiç bakmam ben.
Bir dakika.
Sanki şey Melih'in Frank aldığını, Emre'nin de Max aldığını görmedim.
Bir dakika. Bak.
Arkadaşlar bu el benle Melih, abimle Güney takım.
Bir sonrakinde benle şey Güney kesin yenileceğiz.
Evet.
Sonraki.
<clears throat> Yenileceksiniz diyelim.
Ay.
Biraz gel de sen de gözük.
Hayır.
Hadi Güney bastır bastır.
Güney bastır. Bastır Güney.
Lan tüm vuruşlarım boşuna gitti ya. Hay, Güney aldım. Alacağım.
Hadi be.
Abi Güney donmadı ya. Emre.
Hı.
Sendeyiz bak, ben arkada arıyorum. Vuruyorum iyice. Vurdum bayağı.
Hadi.
Lan oğlum. Lan.
Gidiyor. Melih. Gidiyor. Git.
Gitmez gitmez.
Dur dur. Orada kal, ben sana ulti basacağım.
Ultime lan oğlum, bu çocuk çok pis oynuyor.
Ya.
Hadi bir.
Hadi Güney bastır.
Bastım.
Güney var ya, bir özel hamlesi de olsam. Sizi var ya. Aha donmuş. Bizi kalenin önüne koymuş. Aha Güney'i dondurmuşlar.
Güney Jesse mi ki?
Evet.
Evet.
Oha ben şey sanıyorum Edgar.
Ben de.
Yok, Anger benim.
Edgar.
<laughs>
<laughs> Daha konuşmasını bilmiyor arkadaşlar. Şöyle bir
Allah.
Hadi be.
koydum ikisine de.
Adam. Topu al.
Lan Taret'i öldürecek. Taret öldürdü.
Aha.
Taret öldürdü arkadaşlar.
Bravo Güney.
Taret olmasaydı ben çok rahat alırdım.
Mükemmelsin.
Evet arkadaşlar, bu son maçımız olsun.
Aha koy kalenin önüne, koy koy koy.
Hayır, yine geldi bu.
Aha koy koy.
Ben kıracağım bunu artık, yeter.
Lanet olası şey. Ya kırma, gol attılar.
Ya
Ya.
İşte bu, işte bu, işte bu.
dondurdum da.
Özel hamlesi de gitti. Oh. Yeneceğiz oğlum, sizi yeneceğiz.
Mustafa tekrar doldu. <laughs> Şunu basayım.
Allah özel hamlesini kullanacak.
Bak ikisini de donduracağım. Bir tane dondu sadece.
Adam.
Ama ikisini de alacağım.
Ha.
Adamsın, çak çak çak. Arkadaşlar bir bir oldu. Ee, bu gol atan bitiyor. Yani maç bitiyor. <laughs> Daha doğrusu.
Biraz internette problem yaşıyor. Bir.
Selamünaleyküm Mustafa.
Ya hadi Güney.
Hadi Melih dayan.
Güney gol at Güney.
Dayan.
Güney asla atamaz bana gol.
Bakın Güney atar.
Hı hı, çok atar gördük.
Bastım.
Tam Güney'in defansı ben atacağım. Aa, geliyor geliyor.
Ya.
Mustafa sen bir don.
Frank burada çok iyi.
Çok iyi de işte maç bitecek Emre.
Çok iyi hareket yaptım.
Emre, Emre kurtar.
Hayır.
Ya gol mü?
Hayır.
Hayır ya.
Tam gol değil ki.
Aha gol değil adam.
Uzatmalara gelecek.
Arkadaşlar uzatmalara çıktı maçımız.
Ya gol ya.
Asla.
Gol.
Gol hadi.
Ah! Hadi çizgi.
Arka Emre onu kır var ya, senin bizim için çok avantaj.
Geberin lan. Hadi. Hayır.
Ar beni de aldı. Emre.
Vur Güney, vur Güney.
Emre hayır.
Beni de aldı.
Ya yenildik arkadaşlar ya.
İşte bu. Güney'le biz var ya mükemmel ikiliyiz ha. Bizi yenemezsiniz.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.